Öncelikle her ailenin kendi iç dinamikleri var ve o iç dinamikleri üzerinden bir tutum ve davranış geliştiriyorlar elbette. Fakat baktığımızda genel olarak da her ailenin de belli başlı sergilediği, yani toplumsal olarak sergilediği de bir davranış kalıpları var. Benim merak ettiğim husus öncelikle geçmişten günümüze anne baba tutumları hususunda ne gibi değişimler yaşandı ve artık aile içi çatışmaların maalesef daha fazla olduğunu görüyoruz biz modern dönemde. Ve bunun daha fazla yaşanıyor olmasında anne babanın tutum ve davranışlarının ne gibi etkisi var diye sormak istiyorum sizlere.
Tabii ki teşekkür ederim. Değerli hanımefendi, sorunuza geçmeden önce izin verirseniz bir başka konuyla başlayayım.
Buyurun hocam.
Her çocuk davranışlarıyla kendi kitabını yazar deniyor. Her ailenin de bir kanunu, bir kuralı, bir sınırı, bir sorumluluk algısı var. Yine filozoflar, uzmanlar derler ki bir aileyi yönetmekle bir devleti yönetmek arasında fark yoktur. İkisinin de pek çok açıdan plana, programa, düzene ve işbirliği içerisinde bir ekip çalışması içerisinde el ele vererek ve ortak hedefler için çalışmaları gerekiyor.
Yapı olarak birbirine benziyor aslında değil mi? Her ikisi de bir toplumsal yapı ve aile yapısı.
Tabii ki, tabii ki aynen öyle.
Mikro düzey diyebiliriz belki de.
Bu gerekçeyle ailenin kendisine bir anne baba olarak bir önce kendi Allah'a olan yolculuğu ve bu dünyaya olan sorumluluğu, kendi kişisel hayata bakışı, anlam verdiği şeyler, kendisine belirlediği hedefler neyse, evlendiği zaman eşi olan beyefendinin karşısında kendisine bir duruş kazandıran bir anlayışla olması beklenir ki öyledir. Aynı şekilde kendisi nasıl bir yapılanma içerisinde evlilik hayatına adım atmışsa muhatabı da öyledir. Burada ortak hedeflere odaklanmayı engelleyen bir takım unsurlar vardır.
Nedir hocam unsurlar?
Onlar ne kadar artarsa işbirliği imkanı o kadar azalır. Örnek veriyorum. Şimdi kendi ailesinde annesinin babasının sürekli niye onu yapmadın, niye bunu yapmadın, niye notun düşük geldi, niye biraz geç geldin? Sürekli eleştiri yaparak karşısındaki insanın Annem babam beni sevmiyor. Ben onları üzüyorum. Ben kötü bir çocuğum algısı oluşuyor çocukta. Çünkü verilen mesajlar tamamen bunun oluşumu için hususi veriliyor gibi. Bu arada parantez içinde şu bilgiyi vereyim. Akli dengesi yerinde olan, sağlıklı düşünebilen her insan mutlaka çocukları iyi olsun diye yapar.
Evet, yani temeldeki sebebimiz bu.
Mutlaka temelde bütün anne babalar çocuklarının iyiliği için çalışırlar. Patolojik durumlar hariç, kasıtlı ve düşmanca tutum içinde olanlar hariç. Şimdi bir genç kızın evinde babası sürekli annesine eziyet ediyorsa, sürekli aşağılıyorsa, çocukları olmadığı zaman şiddet uyguluyorsa, çocuklar annelerini bırakamıyorlar. Ben okula gitmek istemiyorum diyor çocuk. Soruyorum neden? Ben gidersem babam annemi döver diye korkuyorum diyor. Şimdi bu çocuğun bir baba algısı, bir kendisinin ileride olabileceği baba rolü ve onun hemen bitişinde yakınında zulüm gören bir anne.
Anne.
Çocuğun duyguları, çocuğun gelecek tasavvurları, çocuğun kendisi için hedefleri, hayalleri bir tarafa, çocuk tabiri caizse canıyla dönüyor, öyle derler bizde. Yani çocuk ciddi anlamda aile içerisinde güvensiz. Babadan daha çok güveneceği kim olabilir insanın? Anneden daha çok güveneceği kim olabilir? Yuvadan daha çok sığınabileceği neresi olabilir?
Ama anne baba bu güveni sağlayamıyor, bu ortamı veremiyor çocuğa.
Annenin babanın çatışması, babanın şiddet eğilimli olması ortadaki güven hissini ortadan kaldırıyor. Daha doğrusu ailedeki güven hissini çocuğun ben iyi bir ailede büyüyorum, annemi babamı seviyorum, babam annemi seviyor, biz mutlu bir aileyiz, ailem dağılmayacak, anne babam ayrılmayacak güvenini çocuk hissedemiyor. Bir başkası, anne sürekli babayı eleştiriyor. Geç gelmesini eleştiriyor, tişörtünü seçmemesini eleştiriyor, tarağını banyoda bırakmasını eleştiriyor. O ailede yetişen kız çocukları, babam annemi üzüyor. Babam iyi bir baba değil. Babam çok dağınık, babam çok kirli, annemin dediklerini yapmıyor, annem çok mazlum demeye başlıyorlar. Çünkü anne baba yokken de çocukların yanında sürekli şikayet ediyor. Ve buradan konumuz değil ama bir ufak bir parantez daha açmak istiyorum izninizle.
Bazı hanımefendilerin şükredecekleri bir ton nimet olduğu halde eşlerinin dağınıklıklarına takıldıklarını görüyorum. Bir beyefendinin bir takı dağıttığı ne olabilir, dağınıklığı ne olabilir? Pijaması olabilir, çorabı terliği olabilir, tarağı olabilir, gazetesi olabilir, başka ne olabilir? Su içtiği bardak olabilir. Ya Allah sana eş vermiş. Fidan gibi eş vermiş. Bir yuva vermiş, çoluk çocuk vermiş, başını sokacağın bir çatın var. Dolabını açsan yiyeceğin yemeğin var. Eşinin dağınıklığını toplaman 2 dakikanı almaz. Bunun için laf söylemeyi kendisine yakıştıranlar, bunun için bunu bir sorun gibi kabul edenlere diyorum ki yapmayın. Yazık, aradaki güven, aradaki saygı, aradaki birbirine duydukları değer bu kadar kolay harcanacak, bu kadar basit bir şey mi?
Yani o bütüne bakmak yerine sadece küçük bir parçaya odaklanıp oradan aslında o gene bütüne bir yorum yapma durumu da oluyor böyle.
Evet, bütüne zarar veriyor.
Evet, bütüne zarar.
Ve değerli hanımefendi, ben şunu ısrarla savunuyorum. Bir erkeğin onurlu, haysiyetli, güçlü bir duruşu vardır. Heybetli bir duruş vardır. Bu duruşu bozmayın diyor. Bunu değer vererek destekleyelim. Bu duruşun dışarıda ilişki içinde olduğu, iş ilişkisi içinde olduğu, muhatap olduğu insanlar nezdinde buna ihtiyaç var. Dışarıda güçlü, kötü niyetli olanlara caydırıcı, aklı başında kararlarını verebilen, kendinden emin, aile huzuru olan bir beyefendi görüntüsüne ihtiyaç var. Bunu yıkmayın, bunu bozmayın. Ve şunu da ilave ediyorum. İş yerinde patronunuza, amirinize, müdürünüze söyleyemediğiniz sözleri eşinize söyleyemezsiniz. Eşinize söyleyemezsiniz. Yani erkeğe bir saygı gerekir, bir edep gerekir. Evin erkeğidir o, evin babasıdır o. Bu hanımefendilerden beyefendilere.
Bu aslında beyefendiler için de geçerli olan bir durum.
Oraya gelmeden çünkü bir şeyi söylerken karşıtlık ilkesine göre söylenmez.
Evet.
Hanımefendilerden söz ediyoruz. Hanımefendilerin eşlerine böyle davranması gerekir. Yani bu eşim bana davransın ben de ona davranayım diye böyle bir şey değil. Bu aile huzurumuz açısından, çocukların babalarını sevmesi açısından, baba algısının ailede güçlü olması açısından, aile içindeki disiplinin, nizamın, intizamın, böyle hani babam geliyor dediği zaman insanların saygı duyduğu bir otorite figürü olmasının açısından çok önemli ve gerekli bir şey.
Bunu korumalı mıyız yani bu algıyı, bu baba algısını?
Kesinlikle korunması lazım. Kesinlikle korunması lazım. İlaveten şimdi de beyefendilerden hanımefendilere söyleyeyim. Konumuzu fazla dağıtmadan hemen kendi konumuza geçelim.
Tabii, evet, iyi olur hocam.
Beyefendi kardeşlerimin de bu bardak niye burada? Orada olsa ne olur? Niye buna itiraz ediyorsun? Şu kıyafetine bak. Çocuklarının gözünde hanımını değersizleştiren, eşini sen hiçbir şey bilmiyorsun ki, sen de kimsin ki muamelesine tabi tutan beyefendi, çocuklarının gözünde anne imajına zarar vererek çocuklarının hayat boyu anne algısının bozulmasına sebep oluyor. Annesinden etkilenmesi gerekirken annesinin öğütleriyle, cana can katan sözleriyle hayata dair doğru anlamlar biriktirmesi gerekirken babası annesini küçümsüyor, annesi itiyor, kakıyor, oğlu da onu itiyor, kakıyor. Babam seni itiyor, itiyor ya diyor, ben de itiyorum.
Annenin saygınlığı azalıyor.
Saygınlığı azalıyor. Dolayısıyla hanımefendi eşini, beyefendi de eşini çocukların yanında hem yüceltecek, hem gerçekten olumlu ve iyi yönlerini ortaya koyacak, hem de çocuklara nasıl baba olunur, nasıl anne olunur onu en güzeliyle örnekleyecekler. Yıkıcılığı herkes yapar. Bunun için bilmek gerekmez, bunun için aklını kullanmak gerekmez. Duygun olsun. Kendini sıradan hayatın akışına derenin üstündeki yaprak gibi bırak. Nereye dalga seni götürürse oraya çarp, sağa git, sola git. Böyle bir hayatımız olursa yıkmak, bozmak, dejenere etmek, erozyona uğratmak kaçınılmaz bir şey.
Yıkıcılık kendiliğinden gelir zaten diyorsunuz.
Ama iyi şeyler emek gerektirir. Doğru şeyler çaba gerektirir ve üstün bir akıl gerektirir ki bunun sonucunu ben hedeflemiş olayım. Benim zihnimde daha iyi bir ilişki, daha anlamlı bir birliktelik hedefi yoksa beni ona sevk edecek motivasyonum da yoktur. İnsan motive olmadığı bir şeyin peşinden koşamaz. O yüzden de anlamlı bir birliktelik kendime ve karşımdakine hem aile ilişkimiz, hem çocukların bize dönük yüzü, hem bu dünyada o insanlar birer fert, evden çıktıktan sonra sosyal hayatta toplumla iç içe olacaklar. Evde yıkılmış bir insan toplumda ne kadar kendisini güçlü bir şekilde ifade edebilir, işlerini hangi performansla yapabilir?
Faydalı olabilir ve gösterebilir.
Hepsinin de ötesinde. Allah diyecek ki neden kırdın? O kırılacak bir şey yapmamıştı. Onun bir ton iyi yönü vardı. Neden iyi yönünü görmedin de eksik yönünü gördün, yapamadığı yerini gördün? Böyle görmekle sen ne yapmış oldun? Onun da senin eksiğini görmesine sebep oldun.
Bu öfkeli anımızda iyi yönünü görebilmek için ne yapmalıyız peki hocam? Çünkü o an öfke hakikaten bizi bastırıyor.
Öfkeyi bırakın, öfke anından ben söz etmiyorum. Normal zamandan söz ediyorum.
Normal zamanda.
Normal bir, benim bir iş ilişkisine, daha doğrusu benim bir aile içi ilişkisine dair kendime koyduğum bazı sınırlar var. Kendime koyduğum bazı kriterler var. Mesela ben eşlerin karşılıklı böyle o ona o ona laf söyleyerek sataşmasından çok korkarım. Çok korkarım ve ben Aradaki
Bu şakalaşma adı altında yapılan sataşmalardan mı?
o başka bir şey, şakalaşma başka bir şey, espri başka bir şey, şakalaşma adı altında iğnelemek, aşağılamak başka bir şey.
Hı hı. Evet. Evet.
Her şeyin adının doğru konması gerekiyor.
İğnelemek kısmı.
Siz bunu şaka dersiniz ama karşınızdakini yerin dibine soktuktan sonra bunun şaka olmadığını çocuk bile anlar.
Tabii ki. Tabii ki öyle.
Dolayısıyla <clears throat> bizim
Ki genellikle bu kılıfla yapılıyor zaten bu tarz davranışlarda.
o ayrı, espri ayrı, onu yapan ayrı, o yanlış olur. Elbette öyle yapılırsa ilişkiye darbe vurur. Aradaki duygulara zarar verir. Diyeceğim şu ki son cümlem olsun bu. <clears throat> Benim kendime ait Saliha şunu yapmamalı ya da Saliha bunu yapmalı dediğim beni bağlayan kriterlerim olmalı. Bunu ben ahirete yolcu olan bir birey olarak kendi adıma isteyeceğim. Eşim bana bir şey söyler. Ben ona o esnada onun bende, o sözün bende oluşturduğu duyguyla cevap verecek olursam dozu yüksek bir cümle olacak. Etkisi yüksek bir cümle olacak. Onunki, eşimin söylediği cümle o kadar yüksek etkili bir sözü hak etmiyor. Ama bende birikmişler varsa onun üstüne koydum. Birdenbire gramı yükseldi. Kiloya taşındı. O zaman sakin olmak, özür dilemek, karşımızdakini rahatlatmak, sakinleştikten sonra bu meseleye masaya yatırarak hayatım şunu bir konuşabilir miyiz? Canım evet, rica etsem şu meseleyi şöyle bir ele alabilir miyiz demek lazım.
Geçtiğim saat.
Dolayısıyla ben Allah'a tek kişilik hesap vereceğim. Amel defteri tek kişilik, mezar tek kişilik. Ve benim yaptıklarım benim defterime yazılıyor. Ben defterime ne yazdırıldığımın hesabı içindeyim. Kendisi, karşımdakinin hesabı kendisine ait. Ben onu tetiklemedikçe, ben onu azmettirmedikçe, onu yanlış davranışa sevk etmedikçe.